Yada taşı Türk ve Altay mitolojilerinde simya taşı. Cada, kata, sata, caya, zaya taşı da denir. Türk mitolojisinde yağmur yağdıran sihirli taş. Büyü taşı. Allah, büyük kamlara bu taşı armağan etmiştir. Böylece istenildiği gibi yağmur ve kar yağdırılabilir, hava olaylarına tesir edilebilir. Yağmur, kar ve don getirebilir. Yumruk büyüklüğünde ve koyu renklidirler. Üzerleri damar damar çizgilidir.
Soğukturlar.
İçinden sesler gelir fakat içi boş değildir. Kullanıldıkça zayıflar ve gücü geçer. En iyileri kendiliğinden kutlu hayvanların şeklini almıştır. Özel bir yerde muhafaza edilir ve sık sık ele alınmaz. Sadece gerektiğinde kullanılır.
Kurdun karnından çıktığı söylenir.
Koruyucu olduğu da söylenir. Çin kaynaklarına göre Türk şamanları savaşlarda kar ve yağmur yağdırarak zaferler kazanmışlardır. Bu taş ile büyü yapan kişilere yadaçı, yatçı, cadacı, yayçı adı verilir. Türklerin atalarına, Allah'ın yağmur yağdırma gücü verdiğine dair çeşitli söylentiler, Çin, Hristiyan ve İslam kaynaklarında yer alır. İslam yazarlarına göre Türklerin atası olan Yafes'in babası Türkistan'ı oğluna verir. Yafes, kurak bir ülkede ne yapacağını sorar. Babası da oğluna, yağmur taşının gücünden bahseder ve ihtiyaç duyduğunda Allah'a yağmur yağdırması için dua etmesini söyler ve üzerinde dua yazılmış tılsımlı taşı ona verir. Bir efsaneye göre, yada taşını, Yafes'ten Oğuz Han almıştır ve bu taş Oğuzların eline geçtiği için de onlarla Karluklar, Hazarlar ve diğer Türkler arasındaki savaş bitmek bilmezdir. Bazen de bu taşın koruyucusunun Zada Han olduğu söylenir. Tarihi kaynaklara göre yada taşının savaşlarda silah olarak kullanılışının son örneği 18. yüzyılın son yarısına rastlayan 1768-1774 Osmanlı-Rus savaşlarında olmuştur. Türk ve Altay şamanizminde ve halk inancında simyacılık yapmak, yadlamak veya yatlamak da denir, yada taşı ile sihir yapmak demektir. Maddenin niteliklerine hükmetmek, meteorolojik olayları yönetmek. Avrupa'daki sıradan madenleri altına çevirme veya daha genel bir tabirle maddeyi başka bir maddeye dönüştürme girişimleri simyanın asıl konusunu oluştururken, Türklerde ya da işlemi doğal olaylara müdahale etme çabasıdır. Yağmur veya kar yağdırmak bu çabanın en çok denenen kısmını oluşturur. İslam sonrası yağmur duası bu uygulamanın kısmen yerini almıştır. Marco Polo, Türklerle karışan Keşmir halklarında da yada taşı ve yağmur yağdırma sanatının bulunduğunu yazar. Moğol döneminde Farsçaya geçen yadamışı, cadamışı deyimleri sihirli güçlerle yağmur yağdırmak anlamına gelmektedir. Türklerin yada taşını kullanmaları üzerine kaynaklarda ayrıntılı kayıtlar vardır. Örneğin bir eserde şöyle denilmektedir. Türkler arasında, türlü renk ve cinsleri olan yat taşı, yada taşı, vardır ki onun madeni Hıtay ve Tavgaç dağlarından çıkar. Bu taş aracılığı ile yağmur, kar, dolu çekilir. Türkler, bu sanatı bilip uygulayanlara yatçı derler. Bu işte yetenekli olanlar, köyün bir yanına yağmur ve kar getirdiklerinde, köyün öbür yanında güneş açar. Türkler bu taşı yanlarında taşırlar ve bu taş sayesinde düşmanlarına üstünlük sağlarlar. Türkistan'da bir tepeden çıkan bu taşları kentlere götürürler, suya asar ve yağmur yağdırırlar.
Yat kökünden türemiştir. Dışsallık, uzaklık, erişilmezlik, gizem anlamlarını içerir. Moğolca ve Mançuca ya da Tuvaca yadı sözcükleri ihtiyaç halinde olmayı ve gerek duymayı ifade eder. Ayrıca yat, yat, yay, zey köküyle bağlantılı olarak oluşturmak ve yaymak anlamlarını barındırır. Eski Türklerden itibaren kullanıldığına inanılan ilahi menşeli gizemli bir silahtır, yada taşı. Yada taşı ile ilgili çeşitli görüşler bulunmaktadır. İlk olarak İslam müelliflerine göre Hazreti Nuh Peygamber Türkistan'ı oğlu Yafes'e verdiği zaman o bu kurak ülkeyle ne yapacağını sorar. Babası da oğluna yağmur yağdırma kudretini bahşeder ve üzerinde dua, ismi azam, yazılı olan bir taş verir, ihtiyaç halinde bu yazılı taş ile Allah'a dua edilerek yağmur yağdırılırdı. Buna, yada taşı adı verilirdi. Yada taşı Çin, İslam ve Hristiyan kaynaklarında da geçmektedir. Elimizde bulunan en eski kaynaklardan biri olan Divanı Lügatit Türk, Kaşgarlı Mahmut yada taşını şöyle ifade eder, bir türlü kamlık kahinliktir. Belli başlı taşlarla, yada taşı ile, yapılır. Böylelikle yağmur ve kar yağdırılır, rüzgar estirilir. Bu, Türkler arasında tanınmış bir şeydir. Ben bunu Yağma ülkesinde gözümle gördüm. Orada bir yangın olmuştu, mevsim yaz idi, bu suretle kar yağdırılırdı ve Ulu Allah'ın izniyle yangın söndürülürdü. Altay'daki Koşagaç bölgesinde cada taş olarak bilinen bu taş yağmur üreten olarak bilinir. Türk ve Moğol halkları arasında iyi bilinen hava olaylarını yönlendirmede önemli bir taştır. Moğolca ve Türkçe konuşan halklar arasında bu taşın adı şu şekildedir: Yada, Cada, Sata, Zadu, Kalmıklar, Zada, Moğollar, Dada, Yakutlar, Sata, Altaylar, Cada. Kırgız sözlüğünde bu taş caytaş, güya koyun işkembesinde bulunan ve yağmur yağdırma hassasına malik olan küçük taş denilmektedir. Bu yada taşını kullananlar şamanlar olarak bilinmektedir.
Her
Şamanın genel güçlerinin yanında uzmanlaştığı özel bir gücü vardır. Yadacılığı seçen şamanlar da yada taşı ile yağmur veya kar yağdırma gücüne sahiptir. Bir savaş aleti olarak da kullanabiliyorlardı. Yadacılığı seçmek isteyen şamanlardan bunun karşılığında, çoğunluk kadın, doğurganlıklarından vazgeçme ve ömür boyu bekar kalma gibi fedakarlık beklenir. Yada taşı kristal taş olarak da bilinir, doğada kendiliğinden oluşan doğal bir maddedir. Şamanlara göre yada taşının kontrolü güçtür, bu sebeple bu taşları gücünü zayıflatmak, kontrol altında tutmak için genellikle üstlerinde deri çantalarda taşırlardı. Kimi araştırmacılara göre bugün her yaştan insanın tanıdığı Ayaz Ata geçmişte yadacılık yapan oldukça güçlü bir şamandı. Elindeki asasının ucunda kristal taşlar yani yada taşları vardı ve bu taşlar güçlü yağış biçimi olan kar ve fırtınayı getirmekteydi. Türk Dil Kurumu sözlüğünde de bunlara yakın bir anlamı olan yada taşının Türklerde kuraklığı engellemek, savaşlarda kendilerine güç katmak gibi amaçlar ile kullanıldığı düşünülmektedir.
Hunların düşmanlarına
Karşı yağmur, dolu, kar, fırtına, rüzgar gibi doğa olaylarının gücü sayesinde düşmanlarını yendikleri batılı kaynaklarca kayıt edilmiştir. Bu konuda Fransız Türkolog Joseph de Gains 5. asırda kuvvetlenen Avarların bir istilasını yada taşının gücü sayesinde engellediklerini yazmaktadır.
Bu konu ile ilgili en şaşırtıcı örneklerden biri ise Samani hükümdarının yaşadığı olaydır. Samani hükümdarı İsmail bin Ahmet, 892 ila 907, esir Türklerin de içinde bulunduğu 20.000 kişilik bir ordu ile Türklere saldırmak için hazırlığa girişir. Ordu içerisindeki Türkler akrabalarından haber aldıklarını ve yarın Türklerin kamları vasıtasıyla yağmur ve kar yağdıracağını söylerler. Bunun mümkün olamayacağını savunan hükümdar ertesi gün savaş alanında tepesinde biriken bulutlar ve çıkan gök gürültülerinden dolayı atından inerek Allah'a dua eder ve bir yolunu bulup oradan kaçar. Cüveyni, Tarihi Cihangüşa adlı eserinde Buyruk Han'ın Cengiz Han'a karşı bu taşa başvurduğunu kaydetmiştir. Yada taşının kullanıldığının düşünüldüğü son savaş ise 18. yüzyıl sonlarındaki Osmanlı-Rus savaşlarıdır. Bu savaşlarda yada taşının kullanıldığı ihtimal dahilindedir. Yada taşı ilerleyen zamanlarda yazılı edebiyatın içine de girmeye başlamıştır. Bunun en güzel örnekleri Altay Türk masallarından birisi olan, Kara Atlı Masalı, Manas Destanı ve Kazak Kırgızların Er Gökçe Destanı'dır. Sonuç olarak örneklerde de görüldüğü üzere Türk savaş tarihinde kullanıldığına hem doğulu hem de batılı kaynaklarca inanılan bir yada taşı mevcuttur. Bu taş sayesinde Türkler hem düşmanlarına karşı bir avantaj sağlamış hem de kuraklık zamanlarında susuzluğu gidermek için bu taşa başvurulmuştur. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.